Bismillahirrahmanirrahim. İslam ordusu arkasına Allah'ın yardımını almışsa yedi ya da yetmiş fark etmez, bütün güçlerin hepsine karşı yeterli olacaktır. Akif'in Çanakkale ile ilgili çok güzel dizeleri var. Ondan sadece örnek iki satır şöyledir. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Evet, din uğruna, vatan uğruna, namus uğruna, bayrak uğruna, mukaddesat uğruna, gül bahçesine girercesine şehadete yürüyen şühedanın alnından vurulup yatı, yatmasını gökte parlayan yıldıza benzetmektedir. Çünkü şehitler ölmezler. Bunu Rabbimiz ifade ediyor değil mi? وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Sakın Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin. Onlar diridir ama siz bunu anlayamazsınız. Başka bir ayette son kısmını şöyle söyler. Bel ahya'un inde rabbihim yurzakun. Bilakis onlar diridirler ve Rableri katında sizin hiç anlamayacağınız şekilde bol rızıklarla rızıklandırılmaktadırlar buyurur. Bununla ilgili ayetler çok. Minel mu'minine ricalun sadakû mâ âhedullâhe aleyh. Feminhum men qadâ nahbehu ve minhum men yentazir ve mâ beddelû tebdîlâ. Müminlerden öyle yiğitler vardır ki canlarını Allah yoluna adak adamışlar. Bazıları şehit olup adaklarını yerine getirmiş, geri kalanı da sıralarını beklemektedirler ama asla sözlerinden dönmemişlerdir. Bu ve bunun benzeri beş yüz otuz tane ayet var Kur'an-ı Kerim'de. İşte düşmanı çıldırtan budur. İşte ılımlı İslam diyerekten, Anadolu İslam'ı diyerekten, İngiliz İslam'ı, Alman İslam'ı, Fransız İslam'ı diye bize yutturma İslamlar oluşturmaya çalışanlar Allah'ın indirdiği bu İslam'dan bunun için korkuyorlar. Çünkü bu İslam'da zulme ve zorbalığa geçit yok. Zalimler ve zorbalar en sonunda hesap vermek zorundadırlar İslam'ın adaleti karşı, karşısında. Nasıl mı? Ona iman etmiş İslam'ın yiğit evlatlarının gayretiyle olacaktır bu. Çanakkale'de yedi düvel birleşip geldiler. Bunu sizler gerek tarihini okuyarak, gerek bu konuyla ilgili film ve bilges, nedir belgeselleri izleyerek bir bakın neler olmuş neler.
Evet, mermilerin havada çarpıştığı bir savaş düşünün. Her metrekareye yüzlerce merminin, her metrekareye yüzlerce merminin düştüğü bir savaş düşünün. Ve hem de öyle bir savaş ki bu iman eden yiğitler yeri gelmiş kendi ekmeğini düşmanıyla paylaştığı olmuş. Elindeki sargı bezleriyle düşmanının yarasını sarmış, kendi yarasına toprak basmış. Bu ümmetin evlatları işte böyle merhametlidir aynı zamanda. Zalimler İslam'ı anlayamıyorlar. Kafirler İslam'ı anlayamıyorlar. İslam cihadının gayesi ülkeler işgal etmek, can almak, öldürmek, kan akıtmak değil. İslam cihadının gayesi diriltmektir. İnsanlığı yeniden insanlığa kavuşturmaktır. İzzetine, şerefine kavuşturmaktır. Ama bunu bir türlü anlayamıyorlar. iki yüz elli bin şehit vermiş ecdadımız Çanakkale Savaşı'nda. Karşı taraftan da iki yüz elli iki bin ölü var, kayıp var. Ama karşı tarafın gücüyle bu tarafın gücü kıyaslanamayacak kadar farklı. Hele hele deniz gücü bizimkisi neredeyse yok mesafesindeyken ama bir tane gemiyle döşenen mayınlar düşmanın canına okumuş. Düşünebiliyor musunuz? Neden mi? Çünkü Allah yardım etmiş. Seyit Onbaşı neden iki yüz elli kilo ağırlığındaki bir top mermisini tek başına kaldırmayı başar, başarmış? Allah yardım ettiği için. İşte onun için kardeşlerim, biz diyoruz ki gerek Çanakkale zaferi, gerek bütün zaferlerimiz, her birisi tarihimizin altın sayfalarıdır elhamdülillah. Ancak kardeşlerim, bu zaferleri bizler bu ruh ve şuura sahip nesillerle kazanabiliriz. TikTok nesli bunu yapamaz. Facebook, Twitter nesli bunu yapamaz. Efendim, sosyal medya nesli bunu yapamaz. İşte modanın, şanın, şöhretin, şehvetin peşinde koşan, hayatı çok af buyurun, mideyle ve uçkurdan ibaret gören ya da yatak odasıyla mutfak ve tuvalet arasında gidip gelmek olarak gören nesille bu zaferler kazanılabilir mi?
Vatan nedir? Din nedir? İman nedir? Bayrak nedir? Mukaddes değerler nelerdir? Cennet nasıl kazanılır? Cehennem ne kadar çetin? Bu dünya demek nedir? Bu fani dünyanın değersizliği nedir? Bunu bilmeyen bir nesille zafer kazanmak mümkün olmaz. İşte nesillerimizin bu zaferlere gelecekte de imza atmaları, bu ruh ve şuuru onların yüreklerinde canlı tutmak için gereğini yapmakla mümkündür. Bunun için anaokulundan üniversitelere varıncaya kadar nesillerimize artık bu gerçekleri anlatmanın vaktidir. Gerek savaş tarihinde, gerek bilim tarihinde kendi neslimiz, kendi aba ecdadımızı, kendi geçmişimizi nesillerimize tanıtmak, İnsanların, gençlerimize artık muasır medeniyet, muasır medeniyet, yahu bu muasır medeniyet dediğiniz nedir? İşte Çanakkale'de hepsi birden birleşip de üzerimize gelenlerdir. İşte sadece Osmanlı'ya on sekiz defa Büyük Haçlı Savaşı ilan edip hepsi birden gelen ve geldiği zaman da taş üstünde taş, gövde üstünde baş bırakmamacasına her tarafı silip süpüren vahşi insanlardır bu Batılılar. Bunların insanlıkla bir alakası yokken sen nasıl kalkıp bunu muasır medeniyet diye benim neslime yutturmaya çalışıyorsun? İslam, insanlık tarihi boyunca bunlar hep böyle vahşi oldular. Onun için kardeşlerim, neslimizin dostunu düşmanını iyi tanıması gerekiyor. Neslimizin mukaddes değerleri iyi tanıması gerekiyor. Neslimizin Kur'an ve sünnetin bu meseleye bakış açısını çok iyi bilmesi gerekiyor. Hatırlayınız, bundan on beş yirmi sene öncesine kadar biz bu zaferleri kokteyllerle, şampanyalarla, rakılarla, efendim tango danslarıyla kutluyorduk. Benim ecdadım benim ülkemde tango dansı yapılmasın diye can versin, ben de onların zaferlerini kutluyorum diye tango dansı yaparak zafer kutluyormuş gibi yapayım. Onların uğruna canını feda ettiği İslam'a ortaçağ karanlığı diyeyim. Be hey zalim, bindiğin dalı kesiyorsun. O zaferleri kazandıran İslam'dır.
Sen nasıl kalkıp da bu nesle, o şehit dedelerin torunlarına İslam'ı ortaçağ karanlığı diye tanıtırsın? O zaman sen yok olmaya mahkumsun. Bizim biz olarak var olmamız, nesillerimizin yüreklerinde imanı, İslam'ı, Kur'an'ı diri tutmamızla mümkündür. Kardeşlik ruhunu, ümmetin birliğini, beraberliğini diri tutmamızla mümkündür. Ve zaten Çanakkale zaferi dediğimiz zaman anlaşılması gereken bir şey de İslam kardeşliği ve ümmet ruhudur. Evet, bakınız Çanakkale şehitliğine imkan bulduğunuz zaman gidin, en azından çocuklarınızı, gençlerinizi gönderin bu konudaki organizasyonlara. Bunu, bu, bu hizmeti veren belediyelerimiz var elhamdülillah. Gitsinler ve görsünler orada kucak kucağa yatan Mehmetçiklerle beraber ümmetin nice evlatları var. Zenci siyah olanı var, sarı ırkı olanı var, beyaz ırkı olanı var, kızıl derilisi var. Hepsinden de var. İman eden insanlar. Pakistan'dan, Hindistan'dan, Suriye'den, Yemen'den, Irak'tan vesaire İslam topraklarından nice ümmetin evlatları gelmişler. Orada sadece din için, sadece iman için savaşmışlar. Ama bakınız orada bir başka şey de var. Şimdi bu sinsi ve kalleş İngiliz var ya, Hindistan'dan, Pakistan'dan binlerce Müslüman evladını efendim Anadolu'da Müslümanlara saldırı olacakmış. Gidelim onlara yardım edelim diye oradaki ümmetin evlatlarını toplayıp getirip bize karşı savaştırıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Anadolu'da Müslümanlara saldırı olacak. Biz de gideceğiz, onlarla savaşacağız Anadolu'daki Müslümanları korumak adına. Plana bakın. Ama adamlar ne yapıyorlar? Bir sabah namazı vaktinde rüzgarın işte artık tersine dönmesi mi ya da esmesi neticesinde buradan okunan ezan sesini duyuyor oradaki Müslümanlar. Buradaki Anadolu cephesinde, Çanakkale cephesinde Mehmetçiğin sabah ezanını duyunca o zaman oyuna geldiklerini anlıyorlar ve saf değiştiriyorlar. Bu size bir şey hatırlatıyor mu? He? Bizim kendi evlatlarımızdan IŞİD, DAEŞ diye örgütler çıkarıp da bize karşı savaştıranları hatırlatıyor değil mi? Oyun aynı, aynı oyun. Küfür cephesinde değişen bir şey yok. El kufru milletun vahide.
İngiliz olmuş, Amerikan olmuş, başka batılı olmuş fark etmiyor. Ellerinden gelse kırk yıldır bizimle savaştırdıkları adı P K K ya da adı P Y D ya da adı başka bir şey olan örgütler, adı Devsol, adı bilmem D H K P C olan, kimisi sağcı, kimisi solcu, kimisi futbolcu, kimisi dinci terörist, kimisi dinsiz terörist. Hepsi bizim evlatlarımız değil mi? Bu vatanın çocukları değil mi? Bir kısmını okullarda kendi koydukları müfredatlarla komünist yaptı, bize düşman ettiler. Bir kısmını da ayet hadis okuyarak, cihat diyerek, hilafet diyerek bize karşı savaştırıyorlar. Ümmetin evlatlarına karşı, ümmetin kendisine karşı, ümmetin vatanına karşı savaştırıyorlar. İşte bu İngilizlerin oyunu da geçmişte Allah Celle Celaluhu o oyunu bir ezan sesiyle nasıl bozduysa, bunların oyunu da bir şekilde bozacaktır Allah'ın izniyle. Kardeşlik, birlik, beraberlik şuuruyla bu oyunları bozacağız. Zafer İslam'ındır ve zafer yakındır.